Bir zamanlar hareketli şehirlerden birinde balkonunda rengarenk çiçekler yetiştirmeyi çok seven, kalbi pırıl pırıl Asel adında küçük bir kız yaşarmış. Annesi ona minicik bir tohum verip, "Bu tohum sabır ve sevgiyle büyür kızım," demiş. Asel, tohumu özenle küçük saksısına ekmiş, her sabah güneşe çıkarmış, suyunu düzenli vermiş ve üzerine dualar okumuş. Günler geçmiş, haftalar geçmiş, saksıda bir türlü filiz görünmemiş. Arkadaşları parkta oynarken, Asel bazen umutsuzluğa kapılır gibi olsa da, annesinin sözlerini hatırlamış ve "Allah'ım bana sabır ver" diye fısıldamış. Toprağa inançla bakmaya, her gün onu sulamaya devam etmiş. Bir sabah uyandığında, güneşin ilk ışıklarıyla birlikte saksıda minicik yeşil bir filizcik gördü. Asel'in kalbi sevinçle doldu. O an anladı ki, bazen iyi şeyler için beklemek, çaba göstermek ve Allah'a güvenmek gerekir. Filizcik büyüdükçe Asel'in yüzü de onunla birlikte gülümsedi ve her zorlukta sabrın anahtar olduğunu öğrendi.